Taş Kağıt Makas'ta yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Biliyorsunuz sezon finaline çok az bir zaman kaldı. Şu anlık Taş Kağıt Makas dizisi önümüzdeki sezonda da devam kararı aldı gözüküyor. Tabii ki de finale doğru kötü bir açıklama gelmezse. Peki arkadaşlar, Fecir ve Umut arasında neler yaşanacak? Her geçen gün olaylar kızışıyor diyebiliriz. Peki Umut babasını kurtarabilecek mi? Evet arkadaşlar, Umut babasını kurtaracak ama babası Rıza hiçbir zaman özgürlüğüne kavuşamayacak arkadaşlar. Gelen duyumlar yönünde tam Umut babasını kurtarıyor ve mahkeme sahnesinde o sırada ise haber geliyor ve Rıza babanın vefat ettiği haberi gerçekten Umut'u derinden üzecek. Önümüzdeki haftalarda tabii ki de bu sahnenin yaşanması bekleniliyor arkadaşlar. En azından sezon finalinde bu sahnenin yaşanması bekleniliyor. Sizler de Rıza Baba'nın veda etmesini istemeyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Umuyoruz ki arkadaşlar Rıza Baba'nın özgürlüğüne kavuşur. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.